Başkanım tebrik ediyoruz. Allah razı olsun.
Bolu Belediyesi ve BEM-BİRSEN arasında sosyal denge protokolü imzalandı. Başkanlık makamında yapılan imza törenine Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz, Başkan Yardımcısı İhsan Ağacan, BEM-BİRSEN Genel Başkan Yardımcısı Medeni Sevinç ve Bolu Şube Başkanı Selami Usta katıldı.
Tebrik ediyoruz. Allah razı olsun. Şöyle tutalım.
İmza töreninde bir konuşma yapan Belediye Başkanı Yılmaz, amaçlarının verimliliği arttırmak olduğunu söyledi.
Kanun çıkmadan önce memurlarımızın da mağdur olmamaları, onlara da bazı rahat edici tedbirler alın diye e, biz önceden başladık bu işe. Çünkü niye? Eğer belediyede bir hizmet sektörü yürüyorsa bu sadece işçilerle değil, hem işçilerimiz hem memurlarımızla beraber bu işi yürütüyoruz. Tabii çalışan barışını sağlarsak verimlilik artacak. Bütün amacımız verimliliği artırmak.
BEM-BİRSEN Genel Başkan Yardımcısı Medeni Sevinç de şunları söyledi.
Bolumuzda örgütlememiz başlangıcında da sağ ol Başkan Yardımcımız da burada çok büyük katkıları oldular. Belediye Başkanımızın da sağ olsun bugüne kadar memurlar adına ne istedikse olumlu, mantıklı, aklı selimle her şeyimizi yerine getirdi. Kendisine teşekkür ediyoruz.